Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün moralim bozuk bir şekilde videoya başladım. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Bugün bir olay oldu başımıza. Gel kızım gel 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 gel. Benim kızım bu kızım. Bugün Lucy ile ayrılıyoruz. Niye ayrılıyoruz? Gel arkadaşlar şöyle bir oturayım. Size gelin bir açıklama yapayım. Arkadaşlar şimdi Lucy'yi ben sahiplendim. Ben bunu aldığım kişi bu köpeği çalmış. Lucy'yi çalmış. Yani çalan kişiler şu an bilmiyorum nerede olduklarını, ne yaptıklarını, inan ki bilmiyorum. Bunu sahibi bana yazdı. Uğur abi bana yazdı. Yani kendisi de çok iyi biri. Bana yazdı. Bu benim köpeğim dedi. Ben şok oldum. Yani gerçekten şok oldum. Yani ben ilk defa evlat sahiplendim ve böyle bir şey geldi başıma. Yani bu köpek iki yaşındaymış ve bunun yavruları olmuş. Ben bunu dokuz aylık diye biliyorum. Yani ben yani sizler gibi ben de şok şok oldum. Yani bugün köpeğe teslim edeceğiz Uğur abiye. Kaderimizde yokmuş zaten. Yani olsaydı zaten bizde olurdu bu köpek. Olmadı. Gidiyor. Yani hakkımızda hayırlısı. Ben yani konuşamıyorum gerçekten. Lucy, şşt buraya gel. Lucy buraya gel. Şşt gel. Al. Al. Yani ben buna alıştım da gerçekten yani çok masum, çok güzel bir köpek. Ne diyeceğimi bilemedim arkadaşlar. Yani vallahi moralim bozuldu. Yani bilmiyorum ya, ağlama derecesine geldim. Yani o yüzden bakalım hele ne olacak. Sahibi şimdi gelecek, bakacağız. Yani bilmiyorum artık yani. Şimdi sahibi geldiğinde tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar. İmam üzülüyorsun değil mi gideceğine? Yani üzülüyoruz. Mehmet oğlum dünler yanımızdaydı, seviyorduk. Bugüne ayrılacağız lan.
Vallahi hiç deme, daha iki üç günlük olmasına rağmen bırakasımız gelmiyor.
Yani ara bak düşünün. Siz sen fazla bunun yanında değilsin benim kadar. Bir senin üzüntüne bak, bir de benim üzülmeme göreceksin değil mi?
Yani.
Yani Lucy şşt, gel buraya kızım.
Lucy gel.
İnsan evladının ayrı kalması çok zor arkadaşlar.
Bak ben bununla dünler bir oyunlar oynuyordum. Bak hemen göstereyim sana. Bunu çok seviyor. Bakın. Gel. Gel. Bekle. Lucy otur.
Otur.
Aferin, bekle. Bekle. Bakın arkadaşlar yani bu hayvana o kadar alıştık yani bak. Attım.
Getir Lucy. Getir.
Getir. Bak avını alınca oynamak istiyor böyle. Böyle bilmiyorum ya, gidecek, çok üzülüyorum kendisine. Yani o yüzden yani bir şey diyemiyorum ya vallahi.
Bak kuyruğa bak hele, yere nasıl çarpıyor sevincinden.
Yani kon- konuşamıyorum.
Kızım, aşkım.
Gel Lucy.
Lan.
Bak İmam da artık oynatıyor kendisini.
Lan.
İmam, üzülecek misin gideceğine? Yani ne kadar çok üzüleceksin? İstiyor musun gitmesini?
Yok.
İstemiyor musun? Lucy.
Üzerime atladı lan.
Atlar onu çok seviyor. Şşt, bırak. Bırak. Hayır, bekle. Otur.
Otur.
Otur. Aferin. Lucy tut. Lucy tut. İmam çık oradan. Lucy tut. Lucy tut. Lucy tut. Aferin Lucy'ye. Yani bu köpek benim yanımda bir hafta kalsaydı var ya, ben buna neler yapardım. Bırak. Şşt, bırak. Bekle. Otur. Aferin. Bekle.
Son saatimiz.
Bekle. Bekle. Pati ver. Pati ver. Şşt, Lucy. Pati ver. Aferin kızıma. Aferin benim aşkıma.
Pati ver.
İşte böyle arkadaşlar yani. Harbiden çok üzülüyorum.
Valla üç günlük de olsa sanki var ya bir ömür yanımızdaymış gibi, doğup büyümüş gibi.
Ben oturacağım.
Oğlum öyle işte yani. İnsanlar diyecek ki lan oğlum iki günde üç günde nasıl alıştın sen buna? Ben ilk defa sahiplendim köpek. Yani ilk defa sahiplendiğim için de aramda bir bağ oldu ister istemez. Yani emek verdim, o kadar temizliğini yaptım. Yani masraf yaptım. Yani bunların hepsi bir emektir sonuçta. Ben para bulamadım, gittim borç yaptım. Ben yine buna eşya aldım, mama aldım. Ben para bulamadım, gittim borç yaptım. Yine buna aldım. Yani emek yani emek ama şu an hepsi boşa gitti. Bir sahibi çıktı. Bunu çalıntı olarak getirdiler. Yani onlar yapanların da Allah belasını versin. Buradan sesleniyorum. İnşallah karşıma çıkarlar. Arkadaşlar şimdi sahibi geldi. Lucy'yi hazırlıyoruz, götüreceğiz.
Tasması mı yok?
Üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum.
Gel buraya Lila.
Aha gitti.
Gel buraya.
Gel gel gel.
Gel buraya. Lan araba çarpar.
Gel yanıma, gel yanıma, gel.
Nasıl abi? Bu değil mi?
Bu abi bak oğlum.
Lila.
Şşt, Lucy buraya gel.
Hocam net bu mu?
Buraya gel.
Tam net değil.
Değil mi?
Vallahi.
Emin, vallahi emin olamadım.
Tıraş etmişler abi, tıraş etmişler.
Tıraş etmiş olabilirler mi?
Hocam ama veteriner bize ne dedi biliyor musunuz?
Lucy buraya gel.
Veteriner bize dedi ki tıraşlı değil bu hayvan dedi.
Buraya gel.
Bakın.
Gel buraya. Lucy.
Lina olsa nasıl çıkmaz öyle
Hayır. Hayır. Bekle. Gel. Bekle. Hayır.
Lina değil oğlum.
Oğlum Mehmet şunu tutsanıza.
Veteriner
Arkadaşlar şu an bir heyecan geldi abi bana.
Video mu çekiyordun?
Evet video çekiyoruz. Ee, Lina'ydı değil mi abi? Lina değilmiş herhalde.
Tam net emin değilim.
Bakacağız.
Bakalım da bir.
Yani ne gibi bir farklılık gördün? Kral sen de gitsen bence o tutamaz ya.
Lina hayatta kaçıp ki.
O fazla biraz korkuyor.
Lina hayatta kaçıp gitmez.
Değil mi?
Bir de bu biraz küçük gibi geldi bana ya.
dokuz aylık dedi bana bunu işte.
Allah Allah.
Vallahi.
Bir bakalım buna şimdi. Tam emin değilim.
Lina'nın ben baktım abi yüz şekli var ya, topalaktı böyle.
Tabii ki kulaklarındaki tüyler belki tıraş etmişler diye düşündüm de.
Bence abi var ya <laughs> çalan kişi onunla uğraşmaz ama bakalım. İnşallah senindir ama.
Bir bakalım yakından.
Senin üzülmeni hiçbir zaman istemem.
Ya ben senin yüzünden istemiyorum da.
Yok abi sıkıntı yok yani. İnşallah öyle bir şey değildir.
Bakalım inşallah.
Bakalım arkadaşlar. <laughs> Ne olacak? Çok, şu an heyecan var bende gerçekten.
Bir gelsin bakalım şimdi.
Kaçtı mı, ne yaptı lan bu?
Otur bakayım, otur, otur, otur. Hadi, otur kızım.
Kral bu değil bence.
Otur.
Vallahi bu gibi durmuyor.
Çünkü yüz sima.
Otur.
Çünkü yüz siması değişik.
Otur. Otur.
Bu Lina olmama ihtimali çok yüksek, fotoğraflara bakarsanız anlarsınız.
Dur.
Köpek sonuç olarak şu an bizde. Bizi biliyorsunuz.
Aynen.
Bakarsınız eğer sonuç olarak başka elinizde bir seçenek varsa onları kullanırız. Köpek bence bu değil.
Bu Lina değil.
Değil mi?
Bence değil.
Fotoğraflarınıza bakarsanız bakış bile değil.
Değil, değil, değil. Hayır, kuyruğu kısa bunun biraz.
Bir de yüzü topalak değil bunun.
Hayır, Lina ka- hayatta kaçmaz. Kafayı kaldır böyle sert verme.
Değil mi?
Bu Lina değil.
Değil mi?
Her köpek beş altı günlük kayıpta sahibini tanımamazlık etmez.
Arkadaşlar Lina değilmiş vallahi, şu an şok oldu. Gerçekten şok oldum.
Bence değil. Tıraş da olmamış bu yani.
Yok yok olmamış işte.
Veteriner söyledi hocam, ben size onu söylemeye çalıştım. Veteriner dedi ki daha tüyler kısa dedi, bakımsızlıktan böyle.
Hatta bakalım şöyle.
Bakalım abi.
Bak beraber bakalım. Yazık yani günah. Bak.
Abi seninki topalak ya.
Veteriner kızmış.
Şu, şu, şimdi şu yüzle bu yüze bakılınca var ya.
Bir yüzünü çevir şöyle. Yok yok değil.
Bakın arkadaşlar.
Bunun yüzü biraz şey.
İnce uzun bence.
Bir de Lina hayatta kaçmaz. Bir de Lina'nın gözlerinde hitap yoktu.
Bunda var işte abi. Ben buna tedavi yapıyorum.
Ha yok yok yoktu. Bakın hiç benzemiyor.
Yok. Şu an değil mi?
Hmm.
Dama çık, tasmayı al gel.
Bu da akıllı. Ver pati ver. Yok yok bu Lina değil.
Koy. Yok yok kucağımıza alalım.
Değil mi?
O metali.
Değil abi çok.
Yok, kuyruğu kısa. Bak Lina'nın kuyruğu böyle değil. Artı, artı yok bu yapmamış.
Abi doğum yapmışım, bir bakar mısın?
Artı Lina'nın şuralarını ben kesmiştim.
Değil mi?
Tabii ki canım. Bir de kaldırsana şöyle alt kısmına bakayım.
Bunun yaşını sen bilir misin abi dişlerine bakaraktan?
Aa, bu hayatta Lina değil.
Yok abi.
Ne yok? Bu, bu dokuz aylık doğru.
Do dokuz aylık mı?
Wow.
He, dokuz aylık doğru.
Vallahi arkadaşlar şu an öyle mutluyum ki abi vallahi.
Çünkü daha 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 gö göğüsleri çünkü şey e, daha önce süt vermemiş belli.
Lan. Lan.
Yani dokuz aylık oldu kesin mi?
Lucy.
Tabii tabii bu dokuz
Aa.
Lucy kızım.
aylık olduğu kesin.
Şu an öyle mutluyum ki gerçekten yani anlatamam ha. Şu an içimi bilmiyorsunuz ama öyle bir kıpırdıyor ki.
Gel.
Ama inşallah bulunur abi sizinki de.
Gel.
Buluruz buluruz inşallah.
Vallahi hocam sizin adınıza çok üzgünüm. Zaten Gaziantep gündeme de düşmüş herhalde.
Hı hı.
Oradan da gördüm. Hani akşam Mustafa beni aradığında kuzenim ben söyledi. Ya fotoğraflara bakıyorum, bir de benim olan fotoğrafına bakıyorum. Ya köpek biraz seçicilik bakarsanız ben hiç pek anlamam ama fotoğrafta bile benzemiyor.
Lina hiç kaçmaz.
Zaten bak fotoğraf.
Mesela şu çocuk bile Lina'nın üzerine ne yapıyorsun desin hemen iki ayağını böyle yere koyar besler.
Hatta simit verdiğiniz bir video var.
Belki de yani öyle de düşünmeyelim.
Ama şu konuda da seviniyorum. Ee, bunu da kurtardığına çok iyi yapmışsın. Baksana zincir boynuna oturmuş hep.
Abi baksana zayıflığına ya. Abi şuraya ellesene bir. Bir elle kemikleri görüyor ya.
Çok kötü, çok kötü.
Kaburgalar ortada.
Ben buna öyle bakıyorum ki senin görmen lazım abi yani.
Ben dün Lina'nın kulakları daha tüylü. Belli yani Lina bir buçuk iki yaşında Lina.
Aynen. Ama bir şey diyeyim mi?
Ee, belli.
Bana iki gün, üç gün oldu alıştı yani bana. Alışması normal değil mi bana bu?
Ya şimdi tabii ki Golden'lar zaten şey e, çok e, iyi bir yüzücü. Mesela denizde çok çabuk alışan bir köpek.
Evet.
Mesela bir çocuğun yanında mesela bir de bunun gözleri benim gözlerim gibi Japon gibi duruyor. Lina öyle değil.
Ee, şey abi bir de ben bunu tamam sen ne
<laughs>
Yeah.
üzüldün dünler. Ee, bana geldi ayağını uzattı sarıldı abi bu.
Evet.
Üzüldüğümü hissetti.
Golden'lar genelde Golden'lar e, bilir yani.
Onu dedi ya, ben biraz ondan şey yaptım.
Bilir bilir yok. Hani mesela Golden'lar senin üzüldüğünü ya da bir çocuğun üzüldüğünü ya da bir, bir e, tehlikeli bir durum olduğunda bunların hepsini hisseder bunlar.
Evet.
O yüzden bu Lina değil, hayır. Lina'nın kafası daha büyük.
Vallahi bir şey diyeyim mi abi? Üzüleyim mi, sevineyim mi anlamaz. Sizin için üzüldüm.
Lina, Lina mesela çocuğa böyle bakıyorsun ya. Bak lan sen de kaçma.
Evet.
Bak Lina böyle. Gözünün içine hani anlatarak bakar. Çünkü çok şeyler görmüş o.
Lucy kızım. Vallahi bir şey diyeyim mi abi? Üzüleyim mi, sevineyim mi bilmiyorum.
Vallahi bir yandan sevindik köpek bize kalıyor.
Lina bundan daha kahverengi.
Bir yandan da sizin
Değil mi? Daha...
Tabii tabii tabii.
adınıza üzüldük.
Daha kızıl böyle rengi.
Fotoğraflarda biraz Photoshop gibi çıkmış ya abi, tam boğuk duruyor.
Evet.
Fotoğraflarda işte belli olmuyor. Hani e, baksana. Bak. Hiç alakası yok.
Lucy.
Renklendiriyor ya kamera her zaman.
Tabii tabii tabii.
Ondan şey olmuyor.
Bakın göz yapısına bakın. Bunun da bir yüzünü çevir.
Abi ben şimdi şuna dikkat ettim. Dün dedim bu hayvan iki günde sahipleyemez.
Bakın göz yapısına.
Bir bunu yüz... ben dedim ha.
Bir tane fotoğraf var fragmanı aynısı bizim Lina'nın.
Ben görmeden dedim sana bunu yüzü toparlak dedim ha.
Çok benziyor.
Hı hı.
Ben şey etmeden.
Bunun göz çevresi daha yakın.
Aynen.
Evet.
Vallahi yine şanslıydınız, böyle bakma şansınız oldu.
Şimdi abi dokuz aylık mı bu?
Bizim elimize geçti köpek.
Kesin.
Mustafa'nın eline geçti daha doğrusu. Hani YouTube YouTube'dan yine görme şansınız oldu.
Evet.
Mesela benim gibi bir neden istiyor o köpek? Ben YouTube'la ilgilenmiyorum, sosyal medyayla ilgilenmiyorum.
Yani nereden görecektin?
Nereden görecektim?
Ya Aç ağzını.
Bunu
Bak bu sıkıyor. Lina hayatta böyle karşılık vermez. Açar.
Serbest yani.
Açar hiç. Yani nasıl diyeyim sana? Kediler mesela yanına geliyor, kedileri sevmeye gidiyor, kediler korkuyor.
Evet.
Kediler saldırmaya başlıyorlar. Kuyruğunu kapatır, olduğu yere oturur. Mesela gittiğin yerde Lina ne yapıyorsun deyip şöyle bir sert kızmış olsan daha önceden bir takım travmalar geçirdiği için altına kaçırıyor yani.
Biliyorum. Peki buna ne gibi eğitimler verebilirim? Nasıl verebilirim?
Ya buna öncelikli olaraktan insanların böyle kendini o aldığınız yerdeki gibi zincire vurmayacağını, insanların insanların kötü davranmayacağını, insanların da güvenilebilir olabileceğini buna gösterdikten sonra bu her dediğinizi yapar.
Yo, serbest bende her zaman. Evet.
O kadar akıllı ki mesela bu size alışsın. Bir tane böyle bir halı koyun yanınıza mesela. Sen burada oturacaksın deyin, kalkmaz. Yemek yerken gidip e, yemeklere ağzını vurmaz. Sofra açık olsun yanına bırakın. Buraya dokunma deyin, asla dokunmaz. Bunlar o kadar ki akıllı köpekler.
Siz evin içinde besliyorsunuz sanırım zaten bunu.
Bak mesela benim ee...
Tabii tabii tabii. Evde mesela evin köşesinde bir yer var. Minder diyoruz biz Antep usulü.
Gördüğüm fotoğraflarınızda
Heh,
evet evet.
falan.
orada bu sen burada oturacaksın diyorum. E, tuvaleti geldiği zaman gelir böyle yapar. Müslüm genelde e, ilgileniyor onunla. E, gelir eline vurur şey yapar. Bunlar çok akıllı. Şimdi bu da daha önce insanlardan biraz eziyet gördüğü için ka- kaçmasının sebebi o.
Çok güzeller ya. Belli değil mi abi?
Aynen.
Değil mi?
Biz de hani yabancı kişiler geldi acaba ona bir şey mi
Ya alışamadık.
Abi.
yapacağız diye aşırı tüyleri olduğu için serinlemek için kendi yatar.
Bak ya hep böyle oluyor abi.
Yok Lina değil bu, kesinlikle değil.
Değil değil mi?
Yo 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 değil. Senin adına çok sevindim, kendi adıma üzüldüm.
Ben de senin adına üzüldüm vallahi abi, evet.
Hani sonuçta bu da Lina gibi e, yani yani hiç farkı yoktur.
Bu da bir evlat ya, senin de evladın bu yani.
Bu da sonuçta Lina gibi birkaç tane böyle e, çalıp kötü bakan insanların elinden kurtulmuş. Buna da çok sevindim.
Evet.
Sende olması özellikle Mustafa'da arkadaşlar çok iyi bir şey.
Yani ben de.
Mustafa çünkü gerçekten e, kendi bekar ama değil mi?
Allah razı olsun abi. Evet bekarız.
Kendi bekar ama evliymiş gibi evladına sahip çıkacak bir arkadaş.
Evladım ya, ben bunlara da diyorum bak, bunlar hep benim yanımda olan e, kuzenlerim. Ya bu benim kızım. Buna küfür etmeyin veya buna bağırıp çağırma, el kaldırmayın, ben böyle derim yani hep.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Yok, hayır.
Çünkü benim evladım ya bu yani, bilmiyorum artık. Abi şimdi adınıza çok üzüldüm. Hakkında hayırlısı.
Buluruz.
Hayırlısı diyelim abi.
Hayırlısı olsun abi.
Vallahi eyvallah.
Ama inşallah umarım Pars en kısa sürede elimize geçer.
Ya inşallah bulunur seninki. Yok e, Lina.
İnşallah.
Lina'ydı.
Pars'ta Lina'da. <laughs> İkisi de.
Pars'ın yeri belli, Lina'nın yeri de belli değil.
Onu
İşte Lina Pars gibi olsaydı yani bulunurdu. Yani değilse şuradaydın ama Lina kim nerelerde?
buluruz. <clears throat>
Ne yapıyor?
Buluruz inşallah.
İnşallah en kısa sürede bulunur.
İnşallah abi hakkında hayırlısı.
İnşallah buluruz çünkü sürekli olarak arıyoruz. Hani e, internete de ağırlık vermemizin sebebi iyi insanlar var.
Eminim bulunacağız ara.
Mesela sizdeki e, bu e, ismi neydi bunun?
Evet.
Lucy.
Luis. Lucy he.
Lucy. Lucy'nin mesela sizde olduğunu bana şunu kadar bir çocuk aradı telefonda söyledi.
Allah Allah.
Valla on bir yaşında, hatta o çocuk da bak burada. Şimdi o senin olabilir mi acaba dedi.
Vay be.
Yani düşünün, daha on iki on üç yaşındaki çocuk bu kadar merha- merhametliyken eşek kadar adamlar
Yani böyle insanlar da var. Evet. Büyük insanlar.
Köpeğe kurşun sıkmayı biliyor.
köpekleri öldürüyorlar. Yok bilmem ne yapıyorlar. Yok bilmem ne yapıyorlar. İşte bitmiyor.
Bırak bir.
Merhamet yaşı değil.
Yani insanın başındadır, aklındadır.
Gel gel gel. Abi vallahi ben bununla var ya dedim. iki üç gün bak. iki üç gündür yanımda.
Vallahi üç günde var ya sanki var ya.
Öyle bir şey var ki aramda bir bağ var ki.
Yok yok, Lina değil. Lina değil bu, hayır.
Bir de bizimki boynuna aldığın zaman sarılıyor direkt.
Bak bunun bu aya ayağının böyle olmasının sebebi
Değil mi?
B vitamini eksikliği.
Tik varmış abi.
e, de, e, tik olduğundan zannetmiyorum.
Adam bana tik dedi veteriner.
E tabii ki belki
Tik ama B vitaminle halledilebilecek bir tikmiş.
Bu gençlik geçirmiş daha önce.
bunun vücudunda iltihap var, o da çekme yapabilir. Bu da bakımsızlıktan, betonda yatmaktan bu olur.
Öyle abi öyle.
İnsanlardaki romatizma gibi.
Daha henüz kapsül, kapsülleri vardı da keşke.
Bak söylemek istemiyorum. Yani ben gittim dün bu ayağı için sırf doksan T L ilaç aldım abi.
Tabii ki. Yo, söylemek gerekiyor.
Yani çünkü yani gerçi söylemek lazım yani.
Söylemek gerekiyor. Şimdi doksan T L'ye iki paket otuzarlı mermi alıyorsun. altmış tane mermi diyor. Bu altmış mermiden iki tane canlıya zarar versen
Evet.
Aynen.
bitti. Ama doksan T L'ye gidip pazardan et alıp dağıtabilirsin. Veya böyle bir canlıyı e, bir kliniğe yatırıp oradan ilaçlar yaptırabilirsin.
Aynen.
Söylemek gerek aslında, biliyor
Öyle
Ya da hiç
musunuz?
öyle.
yapamadın.
Gerçekten.
Hiç yapamadın tavukçudan tavuk kırıntısı alıp sokaklara da atsan o bile fayda.
Yani mesele burada doksan T L değil, paranın nereye harcandığı. İyilik için de para harcarsın, günah için de harcarsın.
Aynen.
Günahı satın almak var. Gerçekten var.
Evet.
Ama şuna gösterilen merhamet satın alınan bir şey değil.
Anlamadım öyle.
İnsanın yüreğinde olan bir şey değil mi arkadaşlar?
Evet.
Kaçalım o zaman.
Abi tamam.
Size kolay gelsin.
Ee, eyvallah sağ olasın.
Sizin adınıza çok sevindim.
Vallahi ben de senin adına üzüldüm. Şöyle inşallah bulur en kısa zamanda.
Görüşürüz yakışıklı kameraman kardeşim.
Arkadaşlar e, ismi Lina.
Görüşürüz.
Eğer gören olursa benim veya Uğur abinin hesabına gidin veya ben yorumlara yazın, YouTube hesabımı yorumlara.
Ha, Uğur Gündoğdu olarak Instagram'ımda var benim.
Aynen. Veya benim yorumlara yazın. Yani yardımcı olalım abimize. Gerçekten üzüldük. Yani yanlış bir alarm oldu ikimiz için de abi. <laughs> Yani bu da bir şey ya.
Olsun olsun. Ee, hani iş yoğunluğundan bir araya gelemiyorduk.
Yani bir beklenti oldu evet.
Bu vesile oldu bir araya gelmemize.
Tanıştık yani vallahi senin gibi güzel insana tanışmak da.
Yani güçlü oluyoruz.
Isırmaz da şimdi müsait değil.
Bu şekilde olunca daha
Evet.
Biraz sonra, daha sonra size göstereceğim.
güçlü olunuyor arkadaşlar.
Evet.
Daha çok haksızlıklara karşı geliyoruz.
Aynen.
Allah'a emanet olun.
Abi Allah'a emanet, kendine iyi bak. Eyvallah görüşürüz.
Görüşürüz Mustafa. Telefonlaşırız.
Görüşürüz. Eyvallah görüşürüz.
Mustafa
Haydi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi var ya çok sevindim. Lan o köpek benimmiş lan, çok sevindim.
Oğlum ben oğlum sana ne derim? Der, Allah'ın işi belli olmaz derim.
Oh. <laughs> Hadi gidelim.
Lucy. Lucy, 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 Lucy.
Arkadaşlar evet. Kızım benim. Kızım benim gel. Gel aferin. <laughs> Yani bizim ya oğlum var ya nasıl sevinçliyim ya. <laughs>
Şerefsiz.
Dur, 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 dur. Bırak.
Bana versene.
Bırak, bırak Lucy. İşte hayır. Bırak. Bekle. Gel.
Otur.
Otur. Aferin. Bekle, bekle.
Bana açayım.
Lucy tut. Lucy tut. Lucy tut. Koş, aferin kızıma. Aferin, getir. Bak avını alıyor, sana böyle oynuyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lan oğlum imam var ya. Ben ilk defa böyle sevinçli olarak gördüm değil mi lan?
Oğlum yemin ederim var ya, harbi çok üzüldüm geceleri. Saat ta üç müydü neydi yattım.
Oğlum ben yatamadım ki.
Uyuyamadım ama var ya şu an haddinden fazla sevindim.
Yatamadım.
Niye? Köpek bizde kaldı. Hiç de kötü yerlere gitmedi.
Şimdi arkadaşlar bu da imam ama bu orijinal imam.
O adam... He.
Yani bu sahte şerefsiz.
Yan sanayisi.
Bu, bu yan, bu yan sanayi, bu orijinal. Arkadaşlar Mehmet de burada, hepinize çok sağ olun valla. Yani yanımda olduğunuz için. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeni videolar geliyor çok yakında.
Evet.